Ben de çekim yapayım, beni arama. Ben gelişim tamam.
Ama ben güzel fotoğraflar çekerim.
Ben haberci arkadaşla çıktım köye doğru, sen gel.
Hı hı.
Tatlı patates hasadımıza başladık bu yıl.
Hı hı. Hasat nasıl peki abi?
Hasadımız yani giden yıla göre biraz düşük, su sıkıntılarımız biraz var.
Kuraklık elbette.
Kuraklıktan dolayı biraz hasatta düşüşlerimiz oldu.
Hı hı. Peki bereketli mi abi? Nasıl istediğiniz
Ha, çok şükür, çok şükür bereketli, bereketli. İstediğimiz verimi alıyoruz. Bunu yani tarlada şu an 30-35 civarında biz alıyoruz.
Hı hı.
Biz bunu il dışına gönderiyoruz. Adana, Bursa, Alanya, Antalya, İstanbul, Ankara. Ya bunu güzel bir yıkıyoruz. Yani fırına veriyoruz. Fırında pişiriyoruz. Ayrıyetten bunun haşlaması oluyor.
Bu şekilde kabuğunu soyup evet, yiyoruz.
Yiyorsunuz aslında.
Evet, tadını bir defa yiyen sürekli lezzetten bahsediyor. Sürekli bizi arıyorlar.
Hı hı.
Yani biz bunu ton ton da gönderiyoruz dışarıya.
Hı hı.
Kapanıyor bak yeğenin gibi sen söküyorsun yani. Tabii.
Meşakkatli ama abi ya.
Şaban şu poşeti getirsene. Şurada poşet var, ne oldu?
Başkan görüyor musun, bölge suyu almayık. 2 yıl önce çilekten büyük bir vurgun yedik. Paramızı vermediler.
Kardeşim tekrar mı bir konuş?